Memurlar da kademe bekliyor. Şimdi onu da çok bir iki cümleyle şey edelim. Emeklilikte kademe bekleyenlerden memurlar da diyorlar ki ya e, biz niye altmış yaşında emekli oluyoruz? üç ay beş ay geç çalışmayla burada da bir adaletsizlik var. Bunlar da çözüm istiyor.
Peki hocam, şimdi bir yandan da her sabah çok fazla sayıda gelen mesajlar. Bir numarada kademeli emeklilik var. Şimdi size de yazmışlar İsa hocam ne olur bu konuyu da böyle bir arada söyleyin diye. Orada hani benim sizinle hep konuştuğum bir konu var ya. Şimdi bir günle çok ciddi bir fark oluşuyor. Yani benim yaşıtım kırk iki kırk üç yaşında biri E Y T'li olurken ben bir gün sonra e, sigortaya geçtim diye niye böyle yıllarca çalışmak zorunda kalıyorum diyorlar. Ben de diyorum ki onun sonu yok. E, gerçekten kademeli emeklilik hakkı isteyenler e, ciddi bir adaletsizlikle mi karşı karşıya? Buradaki dengeyi devlet nasıl oluşturacak?
Yani devletin bu dengeyi sağlaması mecburidir. Bu iş vicdani boyutu var. Ayrıca psikolojik boyutu var. Yani şu andaki insanlar derdi erken emeklilik değil. Yani kamuoyuna yanlış yansıyor. Yani sanki dört milyona aşkın emeklilikte kademe bekleyen hemen anında emekli olmak istiyor gibi bir yanlış bir anlaşılma var. Böyle bir durum yok. Çok güzel bir şekilde e, özetledin zaten. Yani şimdi ben bunu ironi şekilde bir örnek vermiştim. E, iki ikiz kardeş aynı gün doğmuşlar ama birinin sigorta girişi ertesi güne kaldığı için, ertesi güne kaldığı için altmış yaşında emekli oluyor, diğeri kırk üç yaşında emekli oluyor.
Hmm.
on yedi yıl. Bu kadar böyle vicdani boyutu ve adaletsiz olan bir durum. Benim bütün emeklilikte kademe bekleyen arkadaşlara tekrar söylüyorum. Bunda hiçbir karamsarlık yok. Eninde sonunda mutlaka çözülecek. Eninde sonunda derken benim söylediğim tarih belli. iki bin yirmi yedi yılında bununla ilgili bir düzenlemeyi mutlaka bekliyoruz. Ee, bunların sayısı dört milyon iki yüz bin ile dört milyon üç yüz bin civarı. Şimdi bunların eşlerini de düşündüğü zaman ya, ya da ailelerini de düşündüğün zaman emeklilikte kademenin önünde seçim kazanmak istiyorsanız bir kere emeklilik kademe düzenlemesinin yapılması lazım.
dört milyon civarı.
Çünkü bu insanlar emeklilikten ziyade bunun yaratmış olduğu psikolojik travma boyutu çok önemli. Müthiş bir psikolojik travma haline geldi. Az önce örnek verdim. Yani iki kardeş aynı gün doğmuşlar. Sigorta belgesi girişi yetiştirilememiş. Yani muhasebeci o gün yetiştiremediği için geç kalmış. Sırf o bir günden dolayı bunun düzeltilmesi lazım. Ve bu bunun düzeltilmesi de nasıl?
Peki hocam dört milyon kişi daha emekli olursa yani nasıl olacak? Bir emekliler e, çok ciddi artacak ve burada çalışan emekli dengesi bozulur mu?
E,
Siz o dengeleri çok daha iyi biliyorsunuz.
Yani şimdi bu hemen emekli olmayacaklar için denge hemen bozulmayacak. Ve bununla ilgili tedbirler alınması lazım. Şimdi E Y T çıkarılırken bu sorunun da çözülmesi gerekiyordu Seda. E Y T çıkarılırken zaten bu sorun E Y T'den sonra çıktı. Yapılmadı. Şimdi yine bunun çözümü var. Bak ben dediğim gibi otuz yıla yakın ben sosyal güvenliğin içindeyim. İçinden gelen bir uzmanım. elli altmış kitap yazmışız bununla ilgili.
Evet.
Çözüm belli. Bak çok basit bir çözüm söyleyelim.
Çok kısa alayım.
Şu anda askerlerimiz dedik değil mi? Çok basit bir çözüm. Askerlerimiz parası olan gidip askere gitmiyor değil mi? Bedelli yapıyor. Bedelli yapmayanlar da askere gidiyor mu? Gidiyor değil mi? Bedelli yapan, bedelli olmayanları devlet primlerini verirse, bedellilerden aldıkları ücreti bütün askerlere sigorta girişini yaparsa askerlerin çoğu zaten sigortalı olur, denge sağlanır. Bir, iki, ya stajyer çırak, stajyerlik çıraklarla ilgili çalışan milyonlarca insan, bunlara borçlanma hakkı verdi.